Kim bilir kaç kez kapıda kalmışsınızdır. Ve işte bu durumda imdadınıza kimler yetişir? Çilingirler.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Yalova İstanbul Caddesi'nden sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektörünün lider ve öncü firmalarından birine konuk olduk. Anahtarcı Günay'dayız. Yanımızda da yılların ustası Anahtarcı Günay Bey bulunmakta. Bakalım bizlere neler anlatacak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz Günay Bey. Hizmetlerinizde ve sektörünüzle ilgili çalışmalarınıza değinmeden önce sizleri kısaca tanımak istiyoruz. Günay Bey kimdir?
Ben Günay Yakut, 1972 doğumluyum. Bu sektöre 1985 yılında baba mesleği olarak başladığım bu sektöre bugünlere kadar baba mesleği olarak bugünlere kadar taşıdım.
Evet, baba mesleğini icra ettiriyorsunuz. Babanızdan aldığınız bayrağı layıkıyla bugünlere taşıdınız.
Evet.
Günay Bey, çilingir ve anahtarcı ne demek?
Çilingirlik tarihi çok öncelere dayanan eski bir meslektir. Eski zaman kilitler ve bunları açan anahtarcılar demirciler tarafından tasarlanıp imal edilmekteydi. Çilingirler kilidi ve anahtarı sıfırdan üretir, onlara şekiller vererek sadece kendilerine has yapmaya çalışırlardı. Hatta yakın zamana kadar yedek anahtarlar bile makine kullanmadan eğe ile yapılır ve büyük uğraşlar verilirdi. Halbuki günümüzde anahtar kopyalama çok kolaylaşmış, bir ya da iki makine neredeyse tüm anahtarları kopyalamaya başlamıştır. Hal böyle olunca anahtarcılık ve çilingirlik mesleği özelliğini yitirmiş ve hırdavat satanların hatta camcıların bile bir makine alarak kendini anahtarcı ilan etmesine sebebiyet vermiştir. Fakat işinin ehli olmayan bu kişiler anahtar yapmasıyla çok daha büyük sorunlar ortaya çıkmıştır. Yapılan anahtarın açmaması, kilidin zarar görmesi, otokontağın bozulması gibi. Anahtarcı Günay siz değerli müşterilerimizi uyarıyor, anahtar yapmanın ciddi bir iş olduğunu hatırlatıyor ve sadece işinin ehli olan kişilere yaptırılmasını tavsiye ediyoruz.
Evet, gerçekten de çok hassas ve önemli bir konu. Çok ciddi alınması gereken bir konu. Sektörde maalesef şu an geldiğimiz noktada teknolojinin ilerlemesi, yeniliğin ve gelişime açık bir sektör olması itibariyle eski değerini biraz yitirdi tabii ki. Ama gene sektörde en çok ihtiyaç duyulan bir şey. Siz bu konuda özellikle hitap ettiğiniz alan olarak bu hizmeti nerelere ulaştırabiliyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, çilingirler ev kilitlerinin iç yapısını bilen, dolayısıyla bu kilitlerin nasıl açılacağını bilgisine sahip, oto ve kasa kilitlerinin iç yapısını bilen ve bunları açma yeteneğine sahip kişilerdir. Hizmet sektöründe kalbinde yer alan kişilerdir diyebiliriz çilingirlere yaklaşık olarak. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte anahtarcılık ve çilingirlik de değişmekte. Ev kilitleri elektronik olarak çalışmakta. Site giriş kapıları otomatik olarak kumandayla çalışmaktadır. Araba anahtarları özel immobilize sisteme çalışmaktadır.
Anahtarcı Günay olarak firmamız gelişen teknolojiyi yakından takip etmektedir. İş yerimizde immobilizer oto cihazları anahtarları yaptırabilir, oto ve garaj kumandalarınızı çoğaltabiliyoruz. Ayrıca çelik kapınızı emniyet aparatları monte ederek ve hırsızlara karşı etkili bir önlem almanızı sağlıyoruz. Firmamızda evinize ait her türlü anahtarı kopyalatabilirsiniz. İş yerimizde her türlü çelik kapı, kilit ve göbekleri, emniyet kilit ve kelepçeleri, asma şifreli ve tirajlı kilit bulabilirsiniz. Hizmetlerimiz hidrolik kapı yayış sistemleri, kırılsa da güvenli bariyerler, çelik rozetler, hırsızlara karşı kapınızı sağlamlaştıracak olmazsa olmaz önlemlerdir.
Günay Bey, sektörde başarılı, gerçekten de işini iyi yapan firmalardan birisiniz. Ancak sektörde yalnız değilsiniz.
Evet.
Çalışmalarınız oldukça geniş kapsamlı, ürün yelpazeniz oldukça ciddi rakamda. Peki tercih edilme sebebiniz nedir?
Tercih edilme sebebim Anahtarcı Günay olarak oto anahtar ve kumandalarınızı güvenle kopyalamaktayız. Bozuk oto kilitlerinizi firmamıza tamir ettirebileceğiniz gibi tamamen kayıp oto anahtar ve kumandalarınızı yaptırabilir. İş yerimizde kumandalarınızın tamiri, kasa ve pil değişimi yapılmaktadır. Yalova'da çelik kasa konusunda da en iyi uzmanlardan olan firmamızda kayıp anahtarlı çelik kasanızı açtırıp tekrardan anahtar yaptırabilirsiniz. Kiralık kasalar, şifreli kasa kilidi açılıp en kısa sürede ve en iyi şekilde anahtar teslimi yapılmaktadır.
Evet, bütün bunları doğru şekilde yaptığınız için de tercih ediliyorsunuz.
Evet.
Yani güven bizim için çok önemli diyorsunuz.
Çok önemli.
Evet. Biraz da hedeflere değinelim mi? Bundan sonraki çalışmalarınızda ne gibi projeleriniz var?
Teknolojiyi yakından takip etmek için yeni yeni makineler çıkıyor. Bunlara sahip olup öncelikle daha iyi hizmet vermek istiyoruz.
Evet, teknolojiyi takip ederek yeniliklere ayak uydurmak için yeni makineler bünyenize katacaksınız.
Mutlaka tabii. Mutlaka. Her gün yeni makineler çıkıyor. Tabii dolayısıyla teknolojiyi yakından takip etmek için bunlara sahip olmak gerekiyor.
İzleyicilerimizden sizlere talep gelmesi durumunda hangi iletişim bilgilerinden sizlere ulaşabiliriz?
Sabit telefonlarımızdan, cep telefonlarımızdan ve internet üzerinden Yalova'da anahtarcı yazdığınızda direkt bize ulaşabilir.
Ulaşabilirler. Telefon numaranız 0534 306 64 65.
Evet.
Buradan da her daim ihtiyaç olduğunda 7/24 sizlere ulaşabilirler.
Aynen öyle. 7/24 hizmetteyiz.
Günay Bey, şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimiz arasında daha önce sizleri tanıyan, sizlerle çalışmış müşterileriniz var.
Mutlaka.
Evet, bu müşteriler sizlerden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü de oluşturdular. Kendilerine bir teşekkür mesajınız olacak mı?
Teşekkür ediyoruz kendilerine. Tabii ki bütün müşterilerimize teşekkür ediyorum. Onlara en iyi kaliteli hizmeti sunmaktan gurur duyuyoruz. Kendileri her zaman
Kapımız açık. Yeter ki ihtiyaç olduğunda bizi arasınlar, her daim hizmet vermeye devam edeceğiz diyorsunuz.
aynen öyle. Evet. Aynen öyle efendim.
Ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına izniniz olursa küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Tabii ki.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizlere Yalova İstanbul Caddesi'nden seslendiğimizi söylemiştik. Anahtarcılık ve çilingirlik üzerine hizmet almak istediğinizde bu firmayı gönül rahatlığıyla seçebilirsiniz. Buraya gelindiğinde, kendileriyle tanışıldığında, hizmet alındığında aslında çok da söze gerek kalmadığını sizler de göreceksiniz.
Ben öncelikle bizleri burada ağırlayıp konuk ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler için de.
Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Başarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, Yalova'dan, Anahtarcı Günay'dan şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek.